Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin sekizinci maddesi görüşmesinde yaptığı konuşmada biz bu bütçe kanun teklifine hayır diyoruz dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Burdur Milletvekili İzzet Akbulut, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde iki bin yirmi dört yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu teklifinin sekizinci madde görüşmesinde yaptığı konuşmada biz her ortamda içinde insan olmayan, insan yararı olmayan, emeklinin, asgari ücretlinin, memurun geçim refahını yükseltecek bir bütçe olmadığını iddia ettiğimiz için bu bütçeye hayır diyoruz. Biz üreticimizi kalkındıracak politikalar geliştirilsin dedikçe her geçen gün üreticilerimize ek bir yük daha getiriliyor. Üreticilerimize yılda doksan milyar bütçe ayıran bir bütçeye bizler evet dersek, ben Burdur'daki, sizler de kendi illerinizdeki üreticilerin yüzlerine nasıl bakacağız dedi.
Bizler her ortamda içinde insan olmayan, içinde insan yararı olmayan, emeklinin, asgari ücretlinin, memurun geçim refahını yükseltecek bir bütçe olmadığını iddia ettiğimiz için bu bütçeye hayır dediğimizi ilan ediyoruz. İşte bugün üreticilerimize baktığımız zaman ne yazık ki bizler üretim maliyet tablosu çıkartılsın dedikçe, üreticilerimizin kalkındırılacak politikalar geliştirilsin dedikçe her geçen gün üreticilerimize ek bir yük daha getiriliyor. İşte Burdur'umuzdaki süt üreticilerimiz diyorlar ki hayvan başına sigorta yaptırmadığımız müddetçe desteklemelerden yararlanamıyoruz diyorlar. Bugün faize ayda yüz milyar, üreticilerimize yılda doksan milyar bütçe ayıran bir bütçeye bizler evet dersek, ben Burdur'da, sizler illerinizdeki üreticilerin yüzlerine nasıl bakacaksınız? Onları nasıl memnun edeceksiniz? Yine bugün bizim Burdur'umuzun alt mahallelerinin tam ortasından tren rayları geçiyor. iki bin sekiz yılından beri yolcu trenimiz gelmiyor. iki bin on yedide hızlı tren gelecekti. Bırak hızlı treni, daha yolcu tren geçiremiyorlar. Birinci O S B'ye bir yer yapıldı. Çünkü birçok mahalleyi tam ortadan bölüyor. Ama o O S B'ye taşınması için elli milyon T L bütçe ayrılamadı. Saraya günlük elli dört milyon bütçe ayırıyorlar. Yıllardan beri Burdur'un istasyonuna bir elli milyon para bulamadılar. Nasıl evet diyeceğiz bu bütçeye?
Yine aynı şekilde bir devlet hastanesi yapıldı. Araştırma hastanesi olması yönünde çalışmalarımız var. Tıp fakültesi gelsin diye çalışmalarımız var. Ama Sağlık Bakanlığı'nın bütçesine bakıyorsun, personel giderlerine dört yüz dört milyar ayırıyor. Bizim Burdur'da bin hastaya bir hekim düşüyor. Nasıl evet diyeceğiz biz bu bütçeye? Nasıl evet diyeceğiz? Yıllardan beri iki bin on dokuz yılında Cumhurbaşkanı, A K P Genel Başkanı Tayyip Erdoğan Burdur'da dedi ki, Burdur Gölü kuruyor, ben ek kaynak getireceğim dedi o yerel seçim öncesinde. Daha hala gelmiş bir ek kaynak yok. Şehirlerde insanlar içme suyunu daha hala sondajlarla çıkarıyorlar. Bir içme suyu barajımız dahi yok. Bugün D S İ'nin bütçesine bakıyoruz, yüz yirmi dört milyar. Biz Burdurlu milletvekilleri olarak siz bunları yapmadığınız müddetçe ve iki bin yirmi dörtte de yapılmayacağı müddetçe bu bütçeye nasıl evet diyeceğiz? Tabii ki hayır diyeceğiz. Yıllardan beri Burdur'un Fethiye yolu var. on bir yıldır yapacaklar, yapamıyorlar. Ne yazık ki Tefenni'de, Korkuteli'nde, Antalya yolunda yapılmıyor yollar ve her geçen gün bizler o canlarımızı yitiriyoruz. Kaza oluyor. Duble yol yapılacak mı diyoruz? Yok. Genişletme çalışması yapılacak mı? Yok. Ama Ulaştırma Bakanlığı'na üç yüz yetmiş milyar bütçeyi ayırmayı biliyorsunuz. Biz bu bütçeye nasıl evet diyeceğiz? Bunları yapmadığınız müddetçe nereye gidiyor? Ve bizler bugün işte diyoruz ki içinde emekli yoksa, içinde asgari ücretli yoksa, içinde memur yoksa, insanlara bugün ev almayı, araba almayı, hayal kurmayı göstertiren bir bütçeye bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak evet demeyeceğiz, hayır diyeceğiz diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.